İnsanlık yüzyıllardan beri yaşam dünyada nasıl oluştu ya da dünyaya gökyüzünden bir yerlerden mi geldi sorusuna yanıt arıyor. Sırlarla dolu bu göktaşları eski zamanlarda hayalet olarak tanımlayabileceğimiz cisimler olarak düşünülüyordu. Kötülük, hastalık ve felaket habercisi olarak bilinirdi. Gelişen teknolojiyle günümüzde birçok bilim insanları yaşamın sırlarını derin uzaydan gelen kuyruklu yıldızlar ve göktaşları sayesinde çözebileceğimizi düşünüyor. Çünkü bu gök cisimleri yıldızlar arası yolculuk yapıyorlar ve birçok bilinmeyeni beraberinde getiriyorlar. bin altı yüz altmış dört yılının soğuk bir akşamında İngiltere'de, Londra'da gökyüzünde parlak bir ışık görülmüştü. Bu halk tarafından kötü bir şeyler olacağının işareti olarak yorumlanmıştı. İnsanlar bilmese de bu büyük ihtimalle meteordu. Bu gök olayından sonra Büyük Londra vebası yaşanmıştı. Ardından da şehirde öyle bir yangın çıktı ki neredeyse her yer alevler altında kaldı. Kuyruklu yıldızlar antik çağlardan beri bilinmektedir. Buz ve kozmik taş karışımından oluşurlar. Buradaki buz donmuş su ve çeşitli gazlar içerir. Kozmik toz da Güneş sistemimizin oluşumunda gezegenlerde yoğunlaşmış ve çekim gücünden dolayı tutunamamış bir gazdır. Bu zaman yolcuları dünyamızın oluşum zamanlarına ait kimyasalları barındırıyor olabilirler. Bu nedenle bilimsel açıdan çok önemli. Bir kuyruklu yıldız beş temel yapıdan oluşur. Bunlardan birincisi nüve adı verilen çekirdek. Su buzu, donmuş gazlar, düşük oranda kozmik toz ve çeşitli katı cisimler içerir. İkincisi, çekirdekten buharlaşan su, karbondioksit ve diğer benzeri gazlardan oluşmuş yoğun bir buluttur. Buna koma deniliyor. Bir ışık topu şeklinde görünür. Üçüncüsü çok seyrek ancak çok büyük bir hidrojen zarfı. Bu da hidrojen bulutu olarak adlandırılır. Dördüncü yapı ise toz kuyruğudur. Bu oluşum kuyruklu yıldızın çekirdeğinden kaçan gazlarla taşınan toz partiküllerinden oluşmuştur.
Dumansı bir görünümü vardır. Ayrıca en belirgin özelliğidir. Son temel yapı ise bu da çok uzundur. Güneş rüzgarıyla reaksiyona girmiş iyonize gazların temel bileşimini oluşturur. Kuyruklu yıldızlar gazlarının ve tozlarının tamamını yitirdiklerinde ise ölü hale gelirler ve bir asteroid görünümü alırlar. Görüntüdeki Hyakutake kuyruklu yıldızı yirmi beş Mart bin dokuz yüz doksan altıda çekildi bu resim, dünyamıza en yakın konumdayken. Bu yıldızlar arası dolaşan bir gök cismi. Bu tip bir kuyruklu yıldızsa yıldızlar arası cisim olarak tanımlanır. Güneş dışı bir kuyruklu yıldızdır. Çekimsel olarak bir yıldıza bağlı değildir. Bu gök cisimleri ancak güneş sistemimizden geçerlerse fark edilebilirler. Bu türdeki kuyruklu yıldızlar yoğun olarak Oort bulutunda bulunurlar. Görüntüdeki altmış yedi P Churyumov-Gerasimenko kuyruklu yıldızı. Bu resim iki bin on beş yılında çekildi. Yaklaşık yirmi beş kilometre yakınından. yirmi Eylül bin dokuz yüz altmış dokuzda keşfedilmişti. iki Mart iki bin dört tarihinde Avrupa Uzay Ajansı tarafından uzaya gönderilen Rosetta adlı aygıt on Eylül iki bin on dört tarihinde bu kuyruklu yıldızın yörüngesine girmişti. Rosetta yanında taşıdığı Philae isimli uzay aracını da Kasım iki bin on dörtte yüzeyine indirdi. Bu da insanlık tarihinde bir kuyruklu yıldızın yüzeyine indirilen ilk uzay aracı oldu. Philae orada oldukça fazla resim çekti ve topladığı verilerle de dünyaya oldukça ilginç bilgiler yolladı. Bunlar içerisinde dünyadaki hayatın kökenine ilişkin D N A ve amino asitler gibi maddelerin orada da olduğunun bilgilerinin alınması. Birçok kuyruklu yıldız saf yapılardadır. Gezegenlerin çevresinde oluşmuş ve yapı taşlarını taşıyor olabilirler. Bu maddeleri de oluştuklarından beri korumuş olabilirler. Bu da Güneş sistemimizin ilk zamanlarına ait çok önemli bilgiler demek. iki bin on yedi yılında da gökbilimciler oldukça tuhaf bir gök cismi gördüler. İlk zamanlar asteroid olduğunu düşünüyorlardı. Çünkü diğer kuyruklu yıldızlar gibi gaz bulutuyla çevrili değil ve kuyruğu yoktu. Oumuamua adı verilen bu gök cisminin hareketleri oldukça tuhaftı. Hatta ilk görüldüğü zamanlar uzaylılara ait bir gemi olduğunu düşünenler bile vardı. Burada doğru olan şey ise bu gök cisminin başka bir yıldız sisteminden geldiği. Bu aynı zamanda Güneş sistemi dışından geldiği tespit edilen ilk gök cismi de. Yapılan gözlemler de bunu doğruluyor. Çünkü renginin kırmızı ve hiçbir özelliğinin olmadığı görüldü. Kuiper kuşağı cisimlerinin renkleri bilinmese de gözlemlenenlerin çoğunun rengi kırmızı.
Gözlemlenen ve Güneş sistemimize ait olmayan bir diğer kuyruklu yıldız da Borisov. Bu da birkaç kilometre genişliğinde. Borisov'un en önemli özelliği Oumuamua gibi sistemimizden çıkarken değil de sistemimize girerken görüntülenmiş olması. Dolayısıyla onu inceleme şansımız çok daha fazla. Bu kuyruklu yıldızın keşfi de çok ilginç. Amatör bir astronom olan Ukraynalı Borisov, İkizler takım yıldızında farklı bir gök cismi ararken tesadüfen keşfetti. Önümüzdeki yıllarda kuyruklu yıldızları incelemek amacıyla planlanan çok önemli uzay görevleri var. Çünkü kuyruklu yıldız ve asteroidler her ne kadar kötülük habercisi gibi algılansa da bizler için çok önemli sırlar saklıyor olabilirler. Başka bir yıldız sisteminden gelen gök cisimlerini inceleyerek derin uzay hakkında çok önemli bilgiler elde edebiliriz. En merak edilen sorulardan bir diğeri de kuyruklu yıldızlar ve asteroidlerin dünyada yaşamın oluşumunda ne gibi etkileri olduğu. Oradaki kimyasal maddelerin analizleri yapılabilirse çok önemli bilgiler de elde edilebilir. Özellikle de karbon içeren organik moleküller barındıran maddeler dünyaya getirilebilirse bu uzay bilimi açısından bir milat olacak. Çünkü dünyadaki yaşamın kaynağı organik moleküller. Kuyruklu yıldızlar ve asteroidlere ilişkin gündeme pek gelmeyen bir diğer önemli konu da taşıdıkları madenlerin hiç de tahmin edemeyeceğiniz kadar değerli olması. Buna asteroid ya da uzay madenciliği deniyor. Dünya uzay çağına mı giriyor? Özel bir şirket olan SpaceX'in başarılı uzay seyahatleri sayesinde uzaydan dünyaya çok yakın gelecekte değerli mineraller getirilirse ne olabilir? Yeni dünya düzeni uzay madenciliği ile şekillenebilir mi? Dünyanın gündemi bildiğiniz gibi çok meşgul. Bana göre birçok önemli diğer gelişmelerden de haberimiz olmuyor. İşte bunlardan bir tanesi iki bin yirmi yılı Nisan ayında Amerika Başkanı Donald Trump'ın uzayda çeşitli keşif ve sondajların yapılmasına izin veren kararnameyi imzalaması. Yani Amerika uzayı da ticarete açmış oldu. Dünyada akıllı telefonlardan bilgisayar ve güneş panellerine kadar hemen hemen her alanda kullandığımız değerli madenlerin kaynakları hızla tükeniyor. NASA ve çoğunlukla Amerikalı, Avrupalı bazı özel şirketler asteroid kuşağında maden aramak için çalışmalara başladı. Sadece orası değil, derin uzay, katrilyon dolar değerinde madenlere sahip olduğu bilinen göktaşı ve asteroid kuşaklarıyla dolu. Tek bir asteroidde binlerce ton altın, platin, paladyum gibi dünyada çok az bulunan çok değerli elementler olabilir. Bu da asteroid madenciliğinin uygarlığın geleceği için çok önemli olduğu anlamına geliyor.
Ancak bir asteroidi dünyaya getirmek oldukça zorlu bir süreç. yirminci yüzyılda geliştirilen roket ve uzay araçları sayesinde uzayın fiziksel olarak incelenmesi mümkün hale geldi. Ülkelerin uzay araştırmaları yapmalarındaki ortak amaçları da genel olarak bilimsel araştırmalarda ilerleme kaydetmek, farklı ulusları birleştirmek, insanlığın gelecekte hayatta kalma mücadelesini garantiye almak ve diğer ülkelere karşı askeri ve stratejik üstünlük sağlamak gibi görünse de asıl altında yatan neden ticari. Araştırmacılara göre modern endüstrinin ana elementleri olan bakır, kalay, çinko, gümüş, kurşun ve altın gibi rezervler gelişmekte olan ülkelerin artan tüketimine paralel olarak elli ile altmış yıl içerisinde dünya üzerinde tükenmiş olacak. Son zamanlarındaysa değeri çok artacak. Bunların yeniden doğada oluşması imkansız gibi. Birçoğu da dünyamızın oluşum zamanlarında asteroidlerle ve kuyruklu yıldızlarla geldi. Bölümün başlarında da anlattığım gibi son yıllarda hızla gelişen teknoloji ve bilgi birikimiyle kuyruklu yıldızlara düzenlenen görevler onlar hakkında hiç de bilmediğimiz şeyleri öğrenmemize neden oldu. Bunlardan en önemlisi oralarda bizler için çok önemli elementler olması. Uzayda ilk hedeflenen maden kaynakları dünyaya yakın asteroidler ve ömrünü tamamlamış kuyruklu yıldızlar. Çünkü şu an için bir gezegene ulaşmak oldukça zor. Asıl amaçsa bu gök cisimlerindeki madenlerden elde edilecek cevherlerin dünyaya getirilip dünya ekonomisine katkı sağlamak. Diğer planlananlar da çok önemli. Elde edilecek madenler uzayda veya bir gök cismi üzerinde inşa edilecek yapılarda kullanılacak ve oralarda işlerin çok daha hızlı yapılmasını sağlayacak. İnsanoğlu eğer bu girişimi başarabilirse madencilik endüstrisi baştan aşağı değişecek gibi görünüyor. Çünkü yapılan araştırmalar bazı asteroidlerin kentrilyonlarca değerinde maden içerdiğini gösterdi. Dünya genelinde ise yıllık maden üretimi piyasası altı yüz altmış milyar dolar civarlarında. Uzay madenciliğinin pek görünmese de avantajları oldukça fazla. Dünya çıkarılması zor ve değeri az madenlerle dolu. Uzaydakilere ise hiç dokunulmadı ve neredeyse birçoğunun tamamına yakını değerli madenlerden oluşuyor. İzlediğiniz görüntüdeki asteroidin adı on altı Psyche. on yedi Mart bin sekiz yüz elli ikide keşfedildi. NASA'ya göre bu asteroid on kentrilyon değerinde, yani iki yüz kilometre genişliğindeki bu asteroid dünya ekonomisinin tamamından daha değerli.
Günümüzde dünya ekonomisinin toplam değeri ise istatistiklere göre yaklaşık yetmiş dört trilyon dolar. on altı Psyche'nin değeri ise yüz otuz yedi bin kat daha fazla. Çok eski ve ölü bir gezegenin çekirdeği olduğu düşünülen on altı Psyche'yi bu kadar değerli kılan şey neredeyse tamamen değerli metal alaşımdan oluşuyor olması. Mars ve Jüpiter arasındaki geniş asteroid kuşağında bulunan bu gök cisminin Güneş sistemi içerisinde de bir benzeri yok. NASA adına asteroid madenciliği demese de bu asteroidi incelemek ve ondan numune alabilmek için bir görev hazırladı. Bu Psyche görevi şu anki plana göre gönderilecek uzay aracı iki bin yirmi üç yılında dünyadan fırlatılacak ve iki bin otuz yılında asteroide ulaşacak. Bu süre içinde yaşanacak teknolojik gelişmelerse yolu daha da kısaltabilir. NASA'nın sistemimizdeki asteroidlere düzenleyeceği bir diğer görevi de Lucy. Gönderilecek uzay aracı Jüpiter sistemindeki altı asteroidi inceleyecek. Bu asteroidlerin özelliği ise Truva olarak tanımlanmaları. Truvalar, Güneş sistemi dışından gelen gök cisimleridir. Lucy görevi kapsamında uzay aracının Ekim iki bin yirmi birde fırlatılması planlanıyor. Hedefine ise iki bin otuz üç yılında ulaşacak. Uzay madenciliği tabii ki sadece asteroidlerle sınırlı değil. Özel şirketler de farklı amaçlarla önemli hazırlıklar yapıyorlar. Bu da madenciliğin başka bir boyutu. Bu konuda Moon Express adlı bir kuruluş çok önemli çalışmalar yapıyor. Ay yüzeyine bir maden üssü kurmayı hedefliyor. Burada robotlar çalışacak. Kalıcı bir ay üssü için maden çıkaracaklar. Ay toprağında da değerli madenler, özellikle de çok değerli hidrojen ve helyum üç olduğu biliniyor. Bu hidrojen orada kurulacak insanlı koloni için çok önemli. Özellikle de gerekli enerji açısından. Tabii ki sizlerin de tahmin ettiği gibi asıl konu ticari. Orada toplanan madenler robotlar tarafından dünyaya gönderilecek ve bu işten yüksek paralar kazanılacak. Madencilik yapacak olan robotlara da M X Robotic Explorers adı verilmiş. Proje kapsamında Ay'a gidiş ve dönüş için M X bir E adında özel bir uzay aracı şu an hazırlanıyor. İlk aşamada otuz kilo yük taşıyabilecek. iki bin yirmi iki yılında ise bu projenin faaliyete geçmesi planlanıyor.
Sonuçta uzay madenciliği gelecek için çok önemli. Ağırlıksız ortamda dünyada mümkün olmayacak kadar büyük ölçeklerde tesisler kurulabilmesi, nükleer enerjinin rahatlıkla kullanılabilmesi, ekstra soğutma sistemlerine gerek olmaması gibi ayda yapılacak madenciliğin çok büyük avantajları var. Kısacası ağır sanayinin de dışında uzay ortamında dünyada mümkün olmayacak endüstri alanları kurulabilir, özel malzemeler üretilebilir. Ağırlıksız ortamda çökelme olmayacağı için yeryüzünde birbirine karışmayan maddeler uzayda karıştırılabilir ve yeni alaşımlar hazırlanabilir. Uzay boşluğunun hijyenikliğinde ise mükemmele yakın saflıkta kristaller ve nano yapılar oluşturulabilir. Dünyada teknolojik bir şeyden para kazanmak, olumlu ya da olumsuz birçok şeyin hızla gelişmesini sağlıyor. Hem de çok hızlı bir şekilde. Asıl gerçekse eninde sonunda uzayda yaşamaya başlayacağımız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.